Selamün aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Canlarım nasılsınız? İnşallah iyi. Allah'ım iyilik sağlık versin. Allah'ım evlerinize huzur versin. Mutluluklarınızı daim etsin canlar. Bizler de hamdolsun iyiyiz bugünlerimize. Böyle eşarbımı da bir iş yerinden abi Ümre'ye gitmişti. Böyle bayanlara birer başörtü hediye etmiş. Trabzon'da Allah razı olsun. Allah ümresini kabul etsin canlar. Çekeyim dedim böyle. Bak buraya ben ne yaptım bugün? Lahana yemeği. Ben lahanası böyle az yine yine kendime yaptım. Böyle canlar. Altını da söndüreyim. Buram buram. Buraya da tavuk kızarttım. Bakın ne kadar güzel. Böyle bir şey böyle. Nar gibi kızarsınlar. Böyle yağsı sıcamasın. Buraya da pilav yaptım. Burada da mercimek çorbam var. Böyle servisi yapayım sizin yanınızda canım. Burada da çayım var. Olmazsa olmaz bakın. Dumanı üstünde. Sizler de gelin buyurun canlar. Altın söndüreyim. Bismillah ya Allah ya Bismillah. Kış çorbası tam. Soğuk soğuk. Da soğukta soğuk soğuk. Bunlar sıcak sıcak çok güzel gider canlar. Şeyim var burada. Ne kadar güzel oldu ya. Dua Bilmez mi bu? Bu bazı, bu tek bu olsa yetiyor bu acaba. Başka yok. O da güzel olmuş. Böyle. Böyle bakın ne kadar güzel olmuş değil mi?
Soframın hali böyle canım. Son hali. Bakın çayımız da hazır. Tane olsun değil mi canlar? Videolarımı izleden sonuna kadar izlenin, bol bol abone olalım, like atalım, paylaşım yapalım canlar. Sizlerden Allah razı olsun. Ne kadar teşekkür etsem az. Sizler Allah'a emanet edin. Hoşça kalın canlar.